Merhaba, bu villamız Aydın Didim Altınkum Mahallesi'nde yeni 0, 3+1 salon açık mutfak, havuzlu, bahçede açık otoparklı bir arsa içinde bir ev. Arsa payı tamamen bu eve ait. Başka bu arsanın hiçbir ortağı yok. Bu evin fiyatı 1.750, 1 milyon 750, 1.750 neyse işte. Burada birkaç tane daha var. İşte 2,5 var, 2.480 var, 2.600 var. Ama şu anda yeni sıfır anlamında bu evimiz var. Bir tane de 1.200'e eşyalı bir ev sunmuştum. Yine aynı burada 1 milyon 200 bin TL eşyalı 100 bin sterlin. O da 1200'e tekabül eden bir ev daha sunmuştum. Şimdi bu evimiz 1.750 iskanı alınmış, kat mülkiyetine kadar kurulmuş. Denize 1200-1300 metre yakınlıktadır. Genel temizliği kalmış, içi temizlenmemiş. Buna rağmen biz size sunmak istedik. Önünde de bir havuz var. Ufak büyük ama serinlenebileceğiniz bir havuz var. Arsa bu kadar. Muhtemelen arsa 220 metrekare. Burada arsa yok. Yani biri dese ki ben arsa alırım yaparım. Valla gel arsa bulursan al kurban oldum. Yok, inşaat maliyetleri de ortada. Ben hani çok şey yapmıyorum. Gönül isterdi ki daha uygun olsun. Ama bu insanlar da işte hani 1000-1200 lira para kazanınca 300-500 lira da kazanmaları lazım. Evimiz bu sevgili arkadaşlar, 3 katlı, yani 2,5 katlı diyebiliriz. Triplex 1, 2, 3 İngilizce'deki durumu bu. Efendime söyleyeyim, böyle yerler traverten yapılmış, mermerdir. Böyle siyah bir çıta çevrilmiş. Buralarda henüz bitmemiş. O yüzden çimlenme yapmamış. Bahçe aydınlatmaları falan gayet güzel. Ve geldik, geldik, geldik arka cephe. Ön tarafta salon, bu köşeye mutfak koymuşlar ve mutfaktan bu alana da çıkıp gezebilirsiniz. Buraya pergüle yapabilirsiniz. Evin bir tarafı yol, kuzey tarafı yol. Etraf zaten bu taraf arsa, bu taraf arsa, ön taraf yol. Dolayısıyla paranız varsa alın, yoksa almayın. Değerli arkadaşlar, ben tekrar diyorum, varsa alın, yoksa almayın. Yani ne siz kendinizi yorun ne biz yorulalım. Ama bir şey hayal olmadan olmaz. Bir şeyin hayali olmadan olmaz. Hayalsiz hiçbir şey olmaz. Bunu da ben bildiğimi, içimden geçeni paylaşıyorum. Dediğim gibi paranız yoksa ah vah etmeye gerek yok. Bodrum'da da evler paylaşıyorum. Bodrum'a çok pahalı. Bu etmez. Ya biraz oku, biraz böyle karıştır tencerede saksıları. Ondan sonra Bodrum'a gidersen vallahi sana böyle baklar, hiç muhatap olmazlar. Yani ulaşamazsın zaten onlara. Dolayısıyla adamlar projeden satar. Böyle Bodrum gibi bir yer. Yani Bodrum gibi bir yer 1 milyon euro bu olmaz. Adam fabrikası var. Adam Yıllarca bilmem neler yapmış, çalışmış. Şimdi zenginler burjuva murjuva diyoruz ama adam da çalışmış, terlemiş. Adamın kim bilir ne dertler çekmiş. O yüzden salondayız arkadaşlar. O yüzden iyi ki varlıklı insanlar da var. Hani mütevazilik farklı bir şey. Ama şimdi adam da hiç çalışmıyor. Ekmek elden, su gölden, tembel tembel. Öyle de Allah da kabul etmez. Yani o zaman hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Hiç çalışanla çalışmayan bir olur mu? Hani arada öyle kısa yoldan bir şeyler yapanlar istisna. Kafanı bir yere vurma. Evet arkadaşlar, burası salonumuz. Salonumuz böyle. Böyle. Biraz daha geri git, tam al. Affedersin, sana müdahale ediyorum. Salonumuz böyle sürgülü kapısı var. Efendime söyleyeyim. Böyle havuza çıkıyor. Bizim bir tane amca var. Yaşlı amca derken yani öz amcam değil, amcamız gibi. Bir gün bize nasihat verdi. Oğlum siz dedi zenginlerin işinde çalışıyorsunuz ya. Adamların malını koruyun. Biraz geri git, karşıdan yap babam. Biraz daha geri git, ben açayım sonra boğma beni. Ondan sonra dedi ki adamların şeyini, kıymetini bilin, malının kıymetini. Çünkü o zenginlik bitince siz de çalışacak, para kazanacak bir pozisyonunuz olmaz demişti. Çok haklı. Zenginin malını da korumak lazım. Çünkü aslında mal onundur ama bizim de malımız. Şu anda işte bu bankacılar, bazı işletmeler falan bir sürü personel istihdam ediyor. Bizim bir sürü insanımız çalışıyor. Dolayısıyla resmiyette mal onunmuş gibi ama hepimizin malı gibidir yani. Şu koçlara bak, Sabancılara bak. Mal onların. Adam istediği tatlıyı da gelince yemiyor. Ama biz kızlarımız, gençlerimiz bankalarında, başka başka otomotiv sektörlerinde çalışıyor. Para kazanıyoruz. Mal kimindir o zaman? Hepimizindir. Değil mi? Devlet vergisi şu bu. O yüzden zenginlerin de kıymetini bilmek lazım. Öyle adamları da böyle kötülememek lazım. O yüzden Bodrum'da 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 20 milyon euro, 25 milyon euroluk evler var. Yani onları da biz paylaşmadık. Dolayısıyla onları alan da muhtemelen <laughs> yani hak etmişlerdir, çalışmışlardır. Neyse, salonla mutfağı gösterdik. Geldik, geldik, geldik buraya. Burada geniş bir banyomuz var. Gerçekten geniş. Yine granitlerle yapılmış 1 milyon 750 bin TL'lik evimiz. Havuzdan işte hemen banyoya gel, rahat, güzel, denize yakın. Bu tavanlar da böyle delikli bir şeyler yapmış. Onların yeni nesil isimleri nedir bilmiyorum. İşte güzel böyle plastik veya metal gibi bir şey. Ve buradan zemin üstü birinci kata çıkıyoruz. Furkan ne dedi adam? Ha, açtı. Tamam gel. Fiyatı neymiş o diğer evin?
Tamam, bir sor fiyatı nedir? Herkese ne vermiş, biz fazla söylersek sonra tepki alırız. Dön babacığım buraya. Sevgili arkadaşlar, oda 1. Altta salonla mutfak vardı. Altta salonla mutfak vardı. Bu birinci odamız. Karton piyer çevirmişler. Boyalar biraz daha hoş, çok cırtlak değil. Buradan balkona çıkılıyor. L balkon. Oda 1. Oda 1. Sevgili Ejder, gel babacığım. Geç balkona, oda 2'yi göster. Oda 2. Bu da ikinci odamız. İkinci odamız. Ve balkonda göster Ejder Bey. İkinci odayı gösterdik. Affedersin benim aceleme, kusuruma bakma. Bu da iki odamız, balkonu paylaşıyor. Öne doğru git, orada dolan gel. Dolana ay dolana. Ya Osman 55.000 TL Tema Vakfı'na bağışladı. Canım Osman'ım. Aksaray'a selam olsun. Aksaraylı toprağım, hemşerim, senin kalbin çok temiz olduğunu baştan beri biliyordum. İki oda gösterdik, balkonlarını gösterdik. Altta salonla mutfağı gösterdik, havuzu gösterdik ve ikinci banyomuz da burada. Üç banyosu var evin. İkinci banyomuz da burada. 1750 Altınkum, denize yürüyerek gidebileceğiniz bir yer. 1750, 1750, 1 milyon 750 sevgili arkadaşlar. Evet. Heh. Ho ho. Veylalımın dayı, marumum dünyayı. Evet. Çıktık sevgili arkadaşlar. Namı nişanı kalmadı faslı bardan. Valla bu Aydın'ın sıcaklığı muhtemelen 45 dereceye ulaşacak. Anamız ağlayacak. O yüzden bol bol su içmemiz lazım. Sevgili arkadaşlar, en son odamıza geldik. En son odamız. Bu da en son odamız. Bu en son oda ebeveyn banyoludur. Oradan böyle başlıyor. Arkada depo var. Burada banyo var. Böyle dolanıyor dolanıyor. Bir sürü geniş alan yapmışlar. Evet. Bu oda geniş. Terası içeri katmışlar. İskanı miskanı almışlar. Bu da üçüncü odamız ve ebeveyn banyolu. Yani burası ne yapmışlar? Burayı iskandan sonra burayı eklemiş. Efendime söyleyeyim. Aslında burada bitiyor da orayı da eklemiş, kapatmış, doğru olanı yapmış. Burada da üçüncü banyomuz. Üçüncü banyomuz. Bu da üçüncü banyomuz. Affedersin. Üçüncü banyo. Üç banyo. Salon, açık mutfak, havuz, bahçe içinde otopark, 220 metre arsası.
45 metre oturuyor, 45 üstü 90. Valla burası da 45 olmuş. 100 135 metre kapalı alanı olan, brütü işte biraz daha fazla olan bu triplex evimiz denize 1200 metre yakınlıktadır. Gelin görün edin. Bir şey daha söyleyeceğim. <laughs> Neyse söylemeyeceğim. Diğer videoda söyleyeceğim. Arkadaşlar bunu da arz etmiş olduk. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.